Hollanda'da NATO zirvesinde dikkat çeken isimlerden biri de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. En son iki bin on üçte başbakan olarak Hollanda'yı ziyaret eden Erdoğan, zirve kapsamında dünya liderleriyle peş peşe kritik görüşmeler gerçekleştirdi. İlk görüşme Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile gerçekleşti. Erdoğan ve Trump, Kraliyet Sarayı'nda bir araya geldi. Erdoğan, yüz milyar dolarlık ticaret hedefini hatırlatarak Gazze ve Ukrayna'daki krizlerde yakın işbirliğinin önemine dikkat çekti. İngiltere Başbakanı ile yapılan görüşmede ticaret hacmini artırma hedefi ve savunma sanayi işbirliği öne çıktı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile görüşmede Gazze'de kalıcı ateşkesin önemi öne çıktı. Erdoğan, Avrupa'nın güvenlik yapısında Türkiye gibi A B üyesi olmayan müttefiklerin de yer alması gerektiğini söyledi. Almanya Başbakanı Friedrich Merz ile yapılan görüşmede Türkiye-Almanya ilişkileri, Avrupa Birliği ile diyalog ve enerji yatırımları gündeme geldi. Hollanda Başbakanı Schoof ile görüşmede iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da geliştirilmesi kararlılığı vurgulandı. Erdoğan, başarılı ev sahipliği için Başbakanı tebrik etti. Yoğun diplomasi trafiğinin ardından iki bin yirmi altı NATO zirvesinin Türkiye'de olacağı duyuruldu.